Merhaba çocuklar. Bugün ikinci grup harflerden ilkini öğreneceğiz. Eğer siz de videoların tamamını izlemek istiyorsanız lütfen zile basmayı unutmayın. Şimdi dersimize geçelim. Arkada gördüğümüz şekil neye benziyor? Çember, daire, top, hmm, halka olabilir. Bu cevapların hepsi olabilir. Şimdi biz de o şekil gibi ağzımızı yuvarlak yapalım o zaman hep birlikte. Ve sesi çıkaralım. O, O. Çocuklar, siz de benimle bu sesi umarım çıkarıyorsunuzdur. Evet, duyamıyorum. Şimdi hep birlikte bu sesi yüksek sesle tekrar edelim. O, O. Aferin çocuklar. O sesini doğru çıkarttığınız için benim de size bir sürprizim var. Hepinizin reklamlardan aşina olduğu bir yüz geliyor şimdi karşımıza. Hep birlikte ismini çağıralım mı? Ozmo, Ozmo, Ozmo! Çocuklar, hepiniz Ozmo'yu reklamlardan tanıyorsunuz. Ozmo'nun isminde O var mı acaba? İsterseniz bakalım. Ozmo'nun baş harfi büyük O ve son harfi küçük O. Tam iki tane O var. Siz de bu reklamı izlerken bol bol O sesini tekrar edin. Ozmo, Ozmo, Ozmo!
Heyecanlıyım. İlk kez otobüse bineceğim.
Harika olacak Benekli. İşte otobüs geliyor.
Bu otobüsle parka gidelim Jojo.
Hadi herkes otobüse.
Otobüsün tekeri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekeri dönüyor, yol boyunca. Otobüsün kornası çalıyor, düt düt düt, düt düt düt. Otobüsün kornası çalıyor, yol boyunca.
Çocuklar, bence şarkı harikaydı. Bu şarkıyı sizce niye dinletmiş olabilirim size? Bu şarkıdaki otobüs kelimesindeki O sesine dikkat etmenizi istemiştim. Otobüste tam iki tane O var. Baş harfi O ve üçüncü harfi O. Hepiniz görüyor musunuz? Kırmızı yazıyla olan harfimiz O sesi. Çocuklar, otobüs kelimesini sizlerden de duymak istiyorum. Haydi hep birlikte söyleyelim. Otobüs. Tekrar edelim. Otobüs. Duyamıyorum sizlerden. O sesini çok güzel bir şekilde söylemenizi istiyorum.
Ağzımız tam yuvarlak olacak şekilde. O, to, büs. Teşekkür ediyorum çocuklar. Şimdi sıra küçük O ve büyük O'nun yazılışında. Hep birlikte yazmaya hazır mıyız? Aferin çocuklar. Sizler O sesinin yazılışını öğrendik. Sizler de evde mutlaka elinize kağıt ve kalem alarak O sesinin yazılışını tekrar edin. Anlamadığınız yerlerde videoyu tekrar izleyin. Şimdi sıra hece oluşturmakta. Öğrendiğimiz sesleri birleştirerek heceleri oluşturalım. İşte ilk hecemiz. O, U, Ol, O, L, Ol. Çocuklar, sizlerin sesini duyamıyorum. Şimdi hep birlikte tekrar edelim o zaman. O, L, Ol. Şimdi ise L, O, Lo. Tekrar edelim. L, O, Lo. Arkadaşlar hep birlikte söyleyelim. L, O, Lo. Şimdi ise O, K, Ok, O, K, Ok. Tekrar edelim. O, K, Ok. Şimdi ise K, O, Ko, K, O, Ko. Tekrar edelim. K. O, Ko. Çocuklar, benimle tekrar ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi yeni hecemize geçelim. O, M, on, O, M, on. Tekrar edelim. O, M, on, M, O, No, M, O, No. Duyamıyorum çocuklar. Bu hece biraz sizi zorlamış olabilir. Ama mutlaka şimdi benimle birlikte tekrar edin. M, O, No. Teşekkür ediyorum hepinize çocuklar. Çocuklar, Sade Öğretmenle birlikte heceleri de öğrendik. Şimdi bugün ben sizin için üç tane kelime oluşturdum. Bunları benimle birlikte okumaya ne dersiniz? İşte ilk kelimemiz. İlk kelimemizde telefon çaldığında açarken söylediğimiz kelime. Alo. Bakınız. Alo. Tekrar edelim. Alo. Teşekkürler çocuklar. Sevgili arkadaşlar, sizin için hazırladığım ikinci kelime sizin içmenizi hiç istemediğim bir kelime. Lütfen şimdi okuyacağımız kelimeyi sofralarınızdan uzak tutun. Bu kelime ne mi? Kola. Tekrar edelim. Kola. Hep birlikte tekrar okuyalım. Kola. Çocuklar, son kelimemize geçiyoruz. Lütfen şu ana kadar verdiğim heceleri ve kelimeleri evde bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Son kelimem bir insan ismi. Okan. Bakınız. Okan. Hep birlikte tekrar edelim. Okan.
Arkadaşlar, O sesini hep birlikte öğrendik. O sesinden heceler ve kelimeler türettik. Şimdi sıra cümle kurmaya. Sizler için ilk oluşturduğum cümle Alo, Okan, alo. Tekrar edelim. Alo, Okan, alo. Şimdi ikinci cümlemiz. Ela, naneli kokla. Ela, naneli kokla. Çocuklar, bu cümleyi hep birlikte bir kez daha tekrar edelim. Ela, naneli kokla. Üçüncü cümlemiz. İlke, kilo, al. İlke, kilo, al. Çocuklar, üçüncü cümleyi benimle birlikte tekrar eder misiniz? İlke, kilo, al. Sevgili çocuklar, O sesi dersimiz bugün burada bitti. Sizler de diğer derslerimizi izlemek istiyorsanız zile basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.